Yaşam ağacındaki on diyarda savaş var. Dokuzu yerle bir oldu. Asgard paramparça. Büyük kısmı güneşe atıldı. Mangog orayı darmadağın etti ve gökkuşağı köprüsü yıkık. Heimdall kör. Asgardlılar Midgard'a, yani dünyaya sığındı. Gizlice yaşıyorlar. Asgard'dan geri kalan da sadece Odin var ve o da umudunu yitirmiş durumda. Peki bu savaş nereden çıktı? Malekith the Accursed, yani lanetli Malekith adında bir kara elf yüzünden. Kısaca hikayesini anlatayım. Ardından War of the Realms, tüm diyarların savaşı başlasın. Malekith on iki kardeşini ve babasını kara elflerin trollerle olan savaşında kaybetmiş bir kara elf. Annesi onu da kaybetmemek ve biraz da kendi karnını doyurabilmek adına onu ölü yakıcılara satıyor. Ölü yakıcılar askere gitmiyor. Sadece savaşta ölenleri cephede yakıyor. Bir köle hayatı. Bu köle hayatından bir büyücünün yardımıyla kurtulan Malekith, uzun yıllar bu büyücünün yanına sığınıyor ve güçlü büyü yeteneklerini açığa çıkarma şansı buluyor. Tüm eğitimini tamamladıktan sonra efendisi Malekith'e kara elfler ve troller arasında süre gelen savaşı bitirmek için hazır olduğunu söylüyor. Ama Malekith bu fikri beğenmiyor. Anlıyoruz ki Malekith savaşa bağımlı olmuş. Akli dengesini savaşlar görmekten kaybetmiş. Malekith'e göre kara elfleri güçlü kılan şey savaşın kendisi. O yüzden efendisini de öldürüyor ve hayatını savaşların devam etmesine adıyor. Fakat bir psikopat olduğu için halkları tarafından kral olarak kabul görmüyor. Ve işte bu noktada tamamen çıldırıp kendi toplumu dahil herkese karşı bir soykırım, katliam başlatıyor. Bunun için de yanına güçlü dava yoldaşları alıyor ve tüm diyarları yerle bir ediyor. Yoldaşlarını kısaca özetleyeyim. Loki tabii ki, trollerin lordu Ulik, buz devleri lideri Laufey, Surtur'un kızı Sindr, Asgard'da bir büyücü Enchantress ve bir dünyalı teknoloji devi Roxo firmasının sahibi Dario Agger ve paralı askerler Angels. Diyarlar Savaşı başlıyor. Odin'deyiz. Yıkılmış Asgard'ın son sakini. Sanki anlamı varmış gibi tahtında oturuyor. Olmayan bir halka hüküm sürer halde. Derken kara elf suikastçileri. Yorgun ve bıkkın Odin bu çirozlarla baş etmek ister gibi yapıyor ve delik deşik oluyor. Thor'layız. New York şehrine yakın bir yer. Liyakatı düşmüş. Mjolnir onu seçmiyor artık. Bir serüven önce Nick Fury'den Gorr'un davasında haklı olduğu bilgisini aldığı zaman kendine olan inançları sarsıldı ve Mjolnir onu bıraktı. Asgard'da yıkılması sonrası bir silah deposu dolusu çekiç ve baltayı yanına alıp Midgard'a, yani dünyaya yerleşti. Bir boyut kapısı açılıyor. Bu Loki, kanlar içinde. Malekith'in artık durdurulamayacağını söylüyor.
Thor Loki'ye kendisini ona götürmesi için emrediyor. Burada anlıyoruz ki Malekith'in gizli bir gökkuşağı köprüsü tarzı boyut seyahat noktası varmış. Köpek Thor'i bu noktada Thor'u bir konuda uyarmaya çalışıyor. Ama Thor'un gözü dönmüş durumda. Loki onu Malekith'e taşıyor. Ya da eğer bu Loki olsaydı belki taşırdı. Ama bu Malekith'in ta kendisi. Ve onu Jotunheim yani buz devlerinin diyarına tam göbeğine getiriyor. New York'tayız. Örümcek Adam. Örümcek hisleri onu birilerinin yardımına yönlendiriyor. Bu All Mother Freyja ve arkadaşları. Bir grup suikastçı onları bulmuş. Ama zor bir çatışma olmuyor. Lady Sif ve Hildegard gelmeden Spidey onları halletti bile. Freya'nın derdi ise bambaşka. Ona göre her şey dünya için yeni başlıyor. New York'un ayrı noktalarında Doctor Strange bir büyü yaparken, Daredevil şehri dinlerken, Punisher iş başındayken, Logan ise yine iki tek atarken kentin tam ortasına devlerin, trollerin, goblinlerin ışınlandığına şahit oluyorlar. Black Panther ve Avengers olay yerine geldi bile. Elbette New York'ta gizli saklı yaşayan Asgardlar için artık gizlenmenin de manası kalmıyor. Dakikalar içinde Amerika'nın en büyük şehrinde diyarlar arası bir meydan muharebesi başlamış oluyor. Tam bu anda dev bir boyut kapısı açılıyor ve istilacı kuvvetlerin ağır topları sahne alıyor. Soldan başlayarak takdim edeyim. Enchantress of Asgardia, Dario Agger, Malekith ve kedisi, Malekith'in şövalyesi Kurse, troll lideri Ulik. Malekith'in dramatik girişi Kaptan Amerika'nın kalkanı ile yarıda kesiliyor. Fakat o anda anlıyoruz ki Buz Dev Kralı da oradaymış, Laufey. All-Mother yakaladı bile. Ağzına götürmek üzere. Ama o sıradan bir rakip değil. Laufey'in bileği gitti. Derken Loki istilacılara karşı dururken görüyoruz. Normalde anlaşmış olmalılar ama Loki bu. Belli ki işler hayal ettiği gibi gitmemiş. Ve büyük ihtimalle de vazgeçmiş anlaşmadan. Tam bu karmaşada Loki All-Mother'a dönüyor ve Thor'u bulmaları gerektiğini söylüyor. Ardından bu son sözleri oluyor. Midgard'ın tepesinde kara bir delik. Sonu gelmek bilmeyen istilacı akını. Yeryüzünde ise bir avuç süper kahraman. Ne kadar direnebilecekler ki? Buzlar diyarında ise tanrı bir süper kahraman ve bir dev ordusu. Buradaki soru ise tam tersi. Devler ordusu ne kadar direnebilecek ki? Şehri boşaltma çalışmaları başladı bile. Şu an savaşın yer aldığı mahalleler Doctor Strange'in evine sığınıyor. Birkaç milyon kişilik bir alan var evin derinliklerinde. Punisher mahalle aralarında temizlikte. Kara elfler haykırıyor. Demir, demir atıyor bu adam. Demir bizim zaafımız. Arkasından yaklaşan sinsi suikastçı ise Wolverine fark ediyor. Bakalım Adamantium'da zaafın mı? Steve Rogers bir yandan insanlara çıkış noktasını gösteriyor, bir yandan da yirmi kat yukarı depar atıyor. Ama neden? Bunun için. Devin içinden geçti ve ardından ekliyor. Bana bir dev daha bulun, tekrar yukarı çıkıyorum. Iron Man ise gökyüzünde. Kara delikten çıkan ve hiç bitmeyecek gibi duran Angel'ları karşılıyor.
Bir yandan da Black Panther'a Avenger Dağı'ndaki Celestial'ı sivilleri ışınlamak için kullanmasını istiyor. Black Panther bunu düşündü zaten ama bir şeylerin tüm elektronik sistemlerini felç ettiğini söylüyor. Anlıyoruz ki Roxxon firması tüm iletişim ve elektronik sistemlerini felç etmiş. Kısa bir bilgi vereyim. Avenger Dağı'ndaki Celestial canlı değil. dört milyar yıl önce ölmüş, Wakanda ve Stark teknolojileriyle sadece gücünü kullanmak üzere kısmen canlandırılmış. Bu dağ Kuzey Kutbu'nda. Elektronik sistemleri felç durumdaysa büyü belki yardımcı olabilir. Doctor Strange'e danışıyorlar. Bu kadar insanı bile ışınlayabileceğini söylüyor. Ama büyü gücünü de bir şeyler engelliyor. Tam gücüyle büyü yapamıyor Stephen. Bölgeye yakın bir yerde Malekith'in üç cadısını görüyoruz. Bölgesel bir büyü kilidi yaratmışlar. Freyja Angels'ın kraliçesiyle çelik çeliğe kozlarını paylaşırken Spidey Surtur'un kız kardeşini zıplayarak deliye çeviriyor. She-Hulk'un rakibi ise troll lideri Ulik, Ghost Rider Enchantress ile baş etmeye çalışıyor. Captain Marvel'ı buz kralını yumruklarken görüyoruz. Ama gerçek ortada. Bu sadece bir çırpınış. Tanrılara karşı ölümlüler. Manhattan bugün burada düşecek ve Midgard'ın istilası başlayacak. Derken gökyüzünü sesiyle yırtan bir siren çığlığı. Odin, bir lider, daha da önemlisi tanrıların tanrısı olduğunu hatırlamış pis ihtiyar. Yanında da her zaman olduğu gibi kadınlar var. Ama bu sefer kadınlar ona değil Midgard'a istediğini vermek için buradalar. Valkyrie ordusu sirenlerle imdada yetişiyor. Jane Foster kadın savaşçılardan birinin arkasına atladı bile. Kanseri yenmiş durumda ama artık Thor değil. İstikameti Malekith. Fakat Brunhilde onu riske atmıyor ve bir bina çatısında onu terk edip Malekith'in peşine kendisi düşüyor. Kader bu ya, bıraktığı çatıda tam büyü kilidi yapan üç cadının çatısıymış. Blade'in başı belada. Ve arkadan saldıranlar hep kara elfler olacak değil ya. Cadıların gitmesiyle Doctor Strange'in büyü gücü serbest kalıyor. Ve ardından Strange sivilleri bölgeden uzaklaştırmak için çok güçlü bir büyüye başlıyor. Her sivil için bir ruh borcu oluyor anlaştığı güçlere. O güçlerin ne olduğunu bilmiyoruz ve büyük ihtimalle öğrenmesek daha iyi olacaktır. O güçler her neyse fazla açgözlüler. Büyü Strange için bile çok güçlü geliyor ve sadece sivilleri değil ne kadar insan varsa, yani Midgard'ı savunanlar dahil bölgeden uzaklaşıyor. Şimdi Kuzey Kutbu'ndayız. Tüm süper kahramanlar ve Asgardlar orada. Odin ağır yaralı. Odin uykusuna ihtiyacı var. Dinlenmeye çekilecek. Öncesinde Malekith'in boyutlar arası yolculuk kapısının yerini söylüyor. Bu ortamda olanları kısaca özetleyeyim. Bir operasyon kararı alıyorlar. Odin dinleniyor. Freyja savaşmaya gidecek. O yüzden All Mother unvanı şimdilik Jane Foster'a veriliyor. Küçük ekipler oluşturuluyor. Herkese görevleri anlatılırken televizyonda savaş alanında tek kalmış bir kadını görüyoruz. Bu Jane Foster'ı çatıda bırakan Brunhild. Var gücüyle istilacı kesiyor ama tek başına. Son gücüyle Malekith'in adını haykırıyor. Yüzünü göster, çık dışarı. Fakat korkunç bir acı. Vücudundan boşalan kan ve ısı.
Buz kesiyor. Dizlerinin üzerine çöktü. Malekith yüzünü göstermez. Arkadan saldırır. Ekipler belli oluyor. Cap yanına Nick Cage, Iron Fist, Spider-Man ve Logan'ı alıp Buzlar Diyarı'na yola çıkacak. Amaçları Thor'u bulmak. Punisher, All-Mother, Blade, Ghost Rider ve She-Hulk Kara Elf diyarına gidecek ve Malekith'in boyut kapısını yok edecekler. Dünyada kalan kahramanlar Malekith'in peşine düşecekler. Wakanda ajanları Roxxon'un elektromanyetik saldırısını sonlandırmaya çalışacak. Plan harika ama bir sorun var. Ekiplerin yol alması için gökkuşağı köprüsü açılması lazım ve Heimdall'ın gözleri görmüyor. Kör birinin kimi nereye yönlendireceğini bulabilmesi nasıl mümkün olabilir ki? Bu sorunun cevabını o bilmiyor olabilir ama Daredevil çok iyi biliyor. Hofundu tutuyor, kaldırıyor. Korkunç bir acı. Ama fiziksel değil, zihinsel. Evrendeki her şeyi duymak ne zor. Süpernovalardan fısıldayan çocuklara her şeyi duyuyor. Artık gökkuşağı köprüsü açık ama o da delirmek üzere. Onu korumak zorundalar çünkü kara elfler çoktan köprüyü fark etti bile. Jane Foster ve Destroyer köprünün bekçisi oluyorlar. Cap'in ekibiyleyiz. Semadaki at yolculukları dev oklarla yarıda kesiliyor. Ama o okları geri atabilecek kişiler de var ekipte. Şimdi kara elflerin diyarındayız. All Mother'ın ekibinin gizli ilerlemesi bir yerde tıkanıyor. Artık göğüs göğüse çatışarak ilerleme zamanı. Freyja emri verdi. Geride kalan olursa kalacak. Tek hedefleri boyut kapısı. Dünyadayız. Malekith Black Knight'ın Ebony kılıcını ele geçirmiş. Londra düşmek üzere. Fakat daha değil. Captain Marvel liderliğinde dünya güçleri Malekith'i buldular. Yine dünyada Avenger Dağı'nda buz devleri yaklaşıyor. Wakanda ajanları Roxxon firmasının tüm Antarktika'ya yayıldığını tespit ediyor. Her kıta bir istila kuvvetinin eline geçiyor. Manhattan'da istilanın başladığı noktada ise hala birkaç direnişçi var. Buzlar diyarındayız. Cap'in ekibi bir çığlık sesi duyuyor. Yoğun kar yağışı görüş mesafesini azaltmış. Sese doğru yürüyerek harekete geçiyorlar. Şimdi kara elflerin diyarındayız. Malekith'in boyut kapısını buldular. Freyja ve dostları ona ulaştılar. Artık onu yok edebilirler. She-Hulk gama şarjlarını çalıştırmaya başladı bile. Bir darbede kapı yok olacak. Az sonra bileklerinden yüksek derece gama patlaması çıkarabilecek. Gökkuşağı Köprüsü'ndeki ekip ellerinden geldiğince kara elf akınını durdurmaya çalışıyorlar. Sayıları çok fazla. Daredevil zihninde çınlanan tüm sesler artık dayanamıyor. Kafayı yemek üzere ve saniyelik de olsa duraksamak zorunda kalıyor. Aradan bir kara elf sıvıştı. Elinde patlayıcı ve dev bir patlama. Gökkuşağı Köprüsü kayboldu. Freyja köprünün yok olduğunu hissetti. Artık ellerinde kalan tek kapı bu. Onu korumak zorundalar. Yoksa tüm ekipler gittikleri yerde kalacaklar. She-Hulk biriktirdiği gama enerjisini boşa harcamamak için ilk saldırıyı gerçekleştiriyor. Cap ve ekibi bir dağı aşmaya çalışıyorlar. Sesler yakınlaştı. İlerledikçe fark ediyorlar ki bu bir dağ değil. Bunlar ölmüş devler. Yüzlerce ölü dev.
Ve ortalarında savaş transına geçmiş şimşek tanrısı Thor. Malekith'in boyut kapısı artık Freya'nın boyut kapısı. Bitter Blade'i ele geçirmiş. Heimdall'ın kılıcı Asgardlar için neyse Bitter Blade de kara elfler için o. Onu tutan boyut kapısını tutar. Ekibin geri kalanının Freya'nın emriyle kapıdan kaçtıklarını anlıyoruz. She-Hulk kalıp onunla savaşmak istese de Freya'nın emirleri kesin. Tek başına kapıyı korumaya kalacak. Ekipteki diğerleri ise boyut kapısını kullanarak farklı diyarlardan askerler topluyorlar. Ve kapı kapanmadan Cap ve ekibi Thor'un bitkin bedenini üstlerine taşıyorlar. Gittikleri yer Avenger'da. Oradaki istila ise ölü bile olsa bir Celestial'ın tek atışı çoktan temizledi bile. Malekith'teyiz. İngiltere. Venom'u Stonehenge'e bağladığını görüyoruz. Ona çeşitli büyüler yapıyor. Tam o anda boyut kapısından bir haber alamadığını fark ediyor. Odin ise Avenger Dağı'nda ölümlülere küfreder durumda. Karısını nasıl orada bırakabildiler? Onun peşinden gitmeye karar veriyor. Hala durumu iyi değil ama sevdiği kadını orada tek başına bırakamaz bu öddekler gibi. Tam yola çıkacakken Tony Stark Odin'e bir hediye hazırladıklarını söylüyor. Bu arada Freya'nın tüm kara elf ordusunu temizlediğini görüyoruz. Artık kapıyı yok edebilir. Tüm dostları geri döndüler nasılsa. Kılıcını tam kaldırıyor ki sırtından bir şey giriyor vücuduna. Malekith, Venom'u bir silah haline getirmiş. Bir tanrı öldüren. Freya'nın işi tam bitti derken Odin'in kükremesi. Karımdan uzak durun. İkili önce boyut kapısını yok etmek, ardından da Malekith'i öldürmek için savaşmaya başlıyor. Avenger Dağı'ndayız. Jane Foster, All Mother olarak birliklere saldırı hazırlığı için planını anlatmak üzere. Ama sözleri kesiliyor. Saldırı yönetecek bir kişi var ve onun adı da Thor. Thor ve Daredevil'layız. Daredevil'ın talebiyle güneşe yolculuk ediyorlar. Thor savaşa gitmeleri gerektiği konusunda ısrarlı. Daredevil ona hayat ağacını gösterdiğinde Thor şaşkına dönüyor. Asgard güneşte yakıldığında yaşama tutunan bir tohum burada koca bir ağaca dönmüş. Daredevil sesleniyor Thor'a. Savaşı nasıl kazanabileceğinin cevabı orada. Peki sen cevabı bulmak için bedelini ödemeye hazır mısın? Thor'un cevabı net oluyor. Şu baltayı al. Ben ağaca vardığımda beni oraya çivile ve çığlıklarımı duymamaya çalış. Zamanda biraz geriye gidelim şimdi. Dünyadayız. Wakanda savaşçıları, Punisher ve Beyaz Elf birlikleri havadan gelen Angels tehdidine, Ghost Rider ve Strange Enchantress'a, Spidey kendi uzmanlık alanını örümceklere, She-Hulk, Daredevil, Deadpool, Nick Fury, Iron Fist trollere karşı durmaya çalışıyorlar. Wakanda ajanları Roxxon'un sistemleri çökertmeyi başardı. Şimdi onlar için kaçma zamanı. Asya'da Warriors üç ve Logan kesmeye devam ediyor. Iron Man ve Dwarf'lardan oluşan War Machine'ler Manhattan'da buz devlerine saldırıyorlar. Buz Kralı'na ise bir zamanlar Galactus'a bile kök söktüren bu dörtlü bela oluyor. Londra'da iki kaptanı görüyoruz. Kaptan Britain ve Kaptan Amerika. İstilacıları ekipleriyle püskürtme peşinde.
Volstagg'ın ruhuyla güçlenmiş Destroyer ise Curse'ü pataklamakla meşgul. Tüm bu çatışmalar sırasında her bölgede gökten yıldırım hızında bir güç geçiyor. Hem istilacıları temizliyor hem de Malekith'i arıyor. Tam bu sırada Asgard'da Jane Foster bir çekicin kalıntılarına dokunuyor. Stonehenge'deyiz. Malekith çoktan Odin ve Freyja'yı tutsak etmiş. Venom'dan yarattığı silahı ile işkence ediyor onlara. Stonehenge çevresi büyülenmiş. Thor'dan başkası girerse içeri iki tutsak da ölecek. Ve günümüze geldiğimizde anlıyoruz ki Daredevil ne yapılması gerektiğini öğrenmenin tek yolu olduğuna kanaat getirmiş. Ve Thor'u güneşe getirmiş. Thor'un babası gibi dokuz gecesi yok. En fazla acıyı, en büyük bedeli hemen ödeyip cevapları bulmak için kendini çoktan yakmaya başlamış bile. Güneşte acı çekmesinin nasıl biteceğini anladığında Thor'un gözyaşları akmadan buharlaşıyor. Al, iki gözümü de al ama onu alma. Ama yaşam ağacı pazarlık yapacak zayıflıkta değil ki. Thor haykırıyor. Tamam al. Al gitsin. Yeter ki söyle bana. Savaşı nasıl kazanabilirim? Thor'da saklı duran son Mjolnir parçası ruhundan sökülüp çalınan bir güç gibi güneşin derinliklerinde yanıyor. Thor'sa o anda cevapla birlikte berzerk çığlıklar atarak saldırıya geçiyor. Şimdi binlerce yıl sonradayız. Fantastik Dörtlü'nün zaman yolculuğu yaparak All Father Thor'u aradığını görüyoruz. All Father Thor ise bundan haberdar. Onları bekliyor bile. Günümüzdeyiz. Yanmış Thor iyileşmeye çalışırken gelecekteki Thor, geçmişteki layık olmayan Thor bir araya geliyorlar. Gorr'u öldüren bu üçlüye bu sefer biri daha katılacak. Jane Foster. Yerden kaldırdığı çekiç parçaları başka bir Thor'un, bir savaş Thor'unun eski bir silahıydı. İronik olarak Jane Foster onunla savaşmıştı. Şimdi onun silahıyla bir kahramanlık destanı yazmak üzere. Dünyadayız. Bir buz devinin kafası koparken Frank Castle ve ekibi bölge bölge Manhattan'ı temizliyor. Captain Marvel Cinder'ı öldürmüş, ondan aldığı alevlerle buz devlerini yakıyor. Devlerin azalmasıyla sıkışan Kral Laufey son kozunu oynuyor. Casket of Ancient Winters. Evrenlerdeki en güçlü silahlardan biri bu. Açılınca devasa bir alanı donduracak. Kendisi dahil herkes ölecek. O açmamayı seçiyor. Kutuyu yutuyor ve üflüyor. Çevredeki ölümler savruldu. Dondular bile. Ama orada geçici de olsa ölümlü olmayan biri var. Daredevil saldırıya geçiyor. Stonehenge'de Thor'lar saldırdığında Malekith'in kendisini ve çevresini simbiyotun tanrı öldürme gücüyle güçlendirdiğini anlıyoruz. Daredevil'ıyız. Deve kılıcını fırlatıyor ama bir tanrı kılıcı bile Laufey'i öldürmek için yeterli değil. O kadar kolay değil o iş. Kılıcı yuttu bile. Daredevil ise gardırı kaldırıyor. Tam bu sırada evrenin her yerinden duyulabilecek bir güneş patlaması gerçekleşiyor. Ama bu sadece bir patlama değil, yıldırımlar da var içinde.
Dünyaları yerle bir edebilecek güçte yıldırımlar. Stonehenge gidelim. İşler pek planlandığı gibi gitmiyor. Malekith simbiyotu sayesinde Thor'ların saldırılarını emebiliyor. Üstelik onların silahlarını elinden alıp simbiyot gücü kazandırıyor. Bu da Tanrı öldüren silah demek. Thor'lar birbirlerini koruyarak savaşıyorlar ama bu simbiyot türüne yıldırım da işe yaramıyor. Büyü ile korunan bu tür karşısında Thor'ların güçleri yetersiz mi kalacak? Malekith avantajlı durumda olduğunu anlıyor ve peşi sıra saldırıyor. Thor'lar savunmada kalmak zorunda. Saldırıları etkisiz. Derken yağmur yağmaya başlıyor. Ama bu sudan değil, ateşten ve alev yağmuru ile birlikte yere bir şey düşüyor. Malekith onu gördüğü zaman paniği ilk kez hissediyor hayatında. Fakat onu kaldıramaz Thor. Layık değil ki. Thor sakince çekice yaklaşıyor. Gorr haklıydı. Bunu bilmek beni güçlü kılıyor artık. Önemli olan mücadele etmek. Çekiç değil, yıldırımlar değil. Önemli olan mücadele etmek. Malekith şu andan itibaren ben layık olmayanların ve bu savaşı bitirenlerin tanrısıyım. Buz kralıylayız. Tanrı kılıcını kaybetmiş olmanın vermiş olduğu moral bozukluğu ve eksi yüzlerce derece soğuk dayanacak durumda değiller. Laufey son bir nefes verecek ki kafasına bir çekiç yiyor. Jane Foster son bir kez fırlatmış çekici anlaşılan. Ardından da devin karnında bir acı. Karnı içeriden yarılıyor. Loki, ne oldu? Yediğin bir şey mi dokundu? Kral öldü. Çok yaşa yeni kral. Hikayenin ardından diyarlarda düzelmeler kısa sürede başlıyor bile. Beyaz Elf diyarı yeşermeye, Dwarflar içmeye başladılar. Dark Elf'ler psikopat liderinden kurtulmanın kutlamalarını yapıyorlar. Asgard'da Heimdall gülümsüyor. Stonehenge'de ise Asgard'ın yeni kralı doğuyor. All Father Thor. Başka bir sesli çizgi romanda görüşmek üzere, hoşçakalın.